Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizlerle tanıtımında Transformers modunun güncellemeleri inceliyoruz. Transformers moduna bayağı bir güncelleme geldi. Bazı Transformerlar yok oldu. Bazıları gitti geldi, bir şeyler oldu. Ve yani olumlu yönde güzel şeyler var yani modda. Şimdi zaten görüyorsunuz, birazcık dış görsel verdim size. Ama asıl içeriği çok iyi. Bu moda bir 1000 like gelirse sevinirim arkadaşlar, çünkü son zamanlarda like'lar gerçekten çok azaldı. 700 like istiyorum, 500 like falan geliyor. Ben bile bu durumdan rahatsız oldum. Size son haberleri böyle hani mod çıkalı daha bir gün oluyor ve direkt çekmeye başlıyorum, çünkü ben modları direkt takip ediyorum her gün falan, F5 diyorum sayfasını. Çünkü hani bu modlar önemli modlar. Gerçekten güzel yapılmış modlar olduğu için bunları sizin ilk çıktıkları anda size yetiştirmeye hemen çalışıyorum. Evet, hemen başlayalım öncelikle moda eklenen yeni şeylere. Öncelikle Purge halen daha duruyor, yani tankımız halen daha duruyor. Ama tanka şöyle bir şey eklendi. Üstümüze bunu şeyde giyelim hatta. Yine her zaman komiklik oluyor maalesef. Bu arada Optifine olmasına rağmen skinim gözükmüyor arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Böyle gözüküyor pardon, yani skinim gözüküyor. Görüyorsunuz zaten en baştan bir animasyonları değişti. Onu söyleyeyim mi? Yürüme animasyonları değişti. Zıplama animasyonları değişti. Böyle eğilme animasyonları değişti. Koşma animasyonları farklı. Animasyonlarda kesinlikle bir değişiklik yaptıklarını biliyoruz. Artık first person'daki elleri değişti. Şöyle gözüküyor. Elleri ve dönüşümleri. Dönüşümleri değişti. Şuraya iki tane kırabilir miyiz? Çünkü çıkış yerimiz burası olacak hatta. Şöyle kıralım, evet. Evet, böyle bir dönüşüm var artık. Görüyorsunuz, dönüşüm daha güzel. Ve eski halinden daha güzel. Keşke cape'i falan kapı çıkartabilsem. Cape çok kötü duruyor. Bakın nefes alıyormuş gibi zaten. Bakın nefes alıyor. Çok iyi ya. Robot nefes alır mı diye sorarsınız da. Demek ki alabiliyormuş. Ne yapalım? Bu tanktı bildiğiniz üzere. Bakalım tankı nasıl bir şey. Bayağı şu an yine yavaş gidiyor tankımız maalesef. Nitrosunu açtım. Nitro gitmiyor şu an çünkü game moddayım. Game mode'dan çıkalım bakalım bir nasıl nitro yiyormuş. Fazla nitro yiyor, yemiyor ama hani şu dönüşümü yeter zaten yani. Koşmuyor fazla hızlı maalesef. Hiç şansın yok çünkü şeyin yok diyor yani. Tank shell'in yok diyor. Bunları tanıtmayacağım. Öncekini izleyebilirsiniz. Şimdi sağ tık yaptığımızda tankla şu otlar çok gıcık oldu otlara. Şöyle evet. Şu sağ tık yaptığımızda Herhangi bir görünür hasar vermiyor. Evet. Görünür hasar vermiyor ama bir Iron şey alabilir miyim? Golem. Bakalım golemimize. Ups. Heh, tamam. Görünür hasar vermiyor ama çok fazla damage vuruyor. 17. Havaya sıçratıyor falan böyle. Dönüşlerde biraz sıkıntı var ama çok iyi zıplatıyormuş bence. <laughs> Böyle de güzel bir şeyleri var. Artık bunlar bir de böyle direkt çıkıyorlar bloklardan. Eskiden çıkmıyorlardı. Şuraya bir girelim. Evet. Purge'deki değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Şunları da şöyle sırayla koyalım. Şunu da şöyle alalım. Evet. Verb. Verb bayağı değişmiş arkadaşlar. Bir de silahı var. Sniper var Verb'in. Onu da böyle tutuyor. Şöyle el kolu falan oynuyor. Değişik olmuş yani. Kolunun oynaması falan. Verb'in kıyafetlerini üzerimize giyelim şöyle. Tipi de böyle oluyor. Küçülüyoruz Verb giyince. Kafamıza bakar mısınız? Mesela şimdi burada çıkartayım. <laughs> Kafamız böyle gözüküyor. Bak, götü arkaya atıyor böyle. Bunu giydiğimizde direkt bir değişikliyor. Hani böyle çuf diye böyle geliyor. Cape de ona göre küçülüp büyüyor gördüğünüz üzere. Cape'im de biri almıştı, adını unuttum şu an, özür dilerim ona. Bu sniper'ı yapmak için bunlara ihtiyacımız var. Enerji Crystal diye bir şey eklendi oyuna. Onu yapmamız gerekiyor. B'ye bastığımızda sniper böyle ekranı çıkıyor yavaş bir görüntüde. Bunun özelliği de sniper özelliği de vurma değil, yakma. Vurduğu hedefi ya da vurduğu şeyi yakıyor. Gördüğünüz üzere kolu da çok güzel böyle. Yani görünen kolu. Bir Iron Golem alabilir miyim? Oo, çok vuruyor ya. 10-10 vuruyor. Bunun bir de charge var, böyle çok fazla atamıyoruz. Atabiliyormuşuz bayağı. Evet, dönüşümüne bakalım. Böyle oluyor, evet. Bayağı çok hızlı bir araba. Ve yeni bir şey daha eklenmiş. Onu da hemen size söyleyeyim, göstereyim. Savaş modu. V'ye bastığımızda savaş modu açılıyor. Deli bir şey. Çok manyak bir şey. Bugün ateş atıyor ama önemli olan o değil. Savaş moduna girişi. Hani bütün gün yapabilirim bunu. Normalde bu şekilde ateş etmiyor. Bu şekilde hız yapabilirsiniz. Feci hız yapabilirsiniz hatta. Şöyle göstereyim size. Deli çok hız yapabilirsiniz yani bununla. Evet. Bayağı hız yapabilir. Oha, içeri girdi yanlışlıkla. Durmuyor da ha. Drift yine atabiliyorsunuz bu arada, onu söyleyeyim. Z'ye bastığınızda yine direkt bir dönme eğilimine geçiyor araba. Drift atarken de bu arada çıkmıyor. Çıkıyormuş lan, tamam. Bakalım V savaş modunda ne yapabiliriz? Şu tekerleklerin zaten görünüşü değişiyor. Dönüşler falan değişiyor. Ve Iron Golem'e kaç vuruyoruz bakalım. Boğuluyor mu lan? Boğulmuyor galiba.
Bayağı hani Iron Golem'i anında kesebildik. Tabi bunun da lazerinin bakalım şey var mı? Her şey deneyim sizle beraber istiyorum ben. Bunun bir bekleme şeyi var. Normalde bunun bir silah mermisi yok yani, onu söyleyeyim. Lazer charge. Lazer charge? Kendi kendine mi doluyor? Nasıl bir şey yani lazer charge? Dayı sen oha. Fazla vuramıyor, evet, görüyorsunuz bana. Çünkü full diamond set gibiyim. Ama biraz sıkıntılı bir şeymiş. Sen kimsin lan? Lazer charge diyorsun ya şimdi mesela bu enerji kristalde lazer mi oluyor? Ne lazerim benim? Sen bana mı geliyorsun? Gelmiyorsun da lazerin de benim. Ben onu merak ettim doğrusu. Neyse. Önemli değil herhalde o kadar demek ki. İnceleme gerek yok. Evet. Bu da böyleydi. Neymiş bu? Warp denen bir şey işte. Transformer. Sky Strike de değişti görünümü. Eski ve yeni görünümlerini karşılaştırmış mıyım bilmiyorum ama bayağı değişti görünümü. Bu büyüdü bayağı hani. Şu yürüme animasyonlarında dediğim gibi değişiklik var zaten. Şu Game mode'a gireyim hemen. Off. Game mode'a girdim ve çok zıplıyor yani artık ve zıpladığında da şu arka taraftaki kanatlar açılıyor bakın. Aşağı inerken bir kanat açılması görebiliyoruz hepimiz. Of, illa dönüştüreceğim beni. Oy. Heh. Bakın şu kanat açılımı çok iyi olmuş. Şu an kendi kendine iniyor ve bayağı da güzel yani. Böyle bir vuruş şekli var, tekrardan söylüyorum bunu. Gözükmese de nasıl vurdu? Vuruyor yani, onu görebiliyoruz. Yine bir hani şekli şemali var bunun. Of of. Of, of, etraf fazla patlatmadan biraz uzaklaşalım. Görünüşteki değişikliği zaten belli oluyor ve G'ye bastığımızda da first person'a geçebiliyorsunuz ama G'ye basılı tutmanız gerekiyor. Uf uf uf. Oy. G'ye basılı tutmadan oynayalım şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Dönüşüm zaten mükemmel olmuş ya. Wee. Uhu. Etraf biraz yok ediyoruz ama bu mod için save almıştım. Normalde almıyorum. Etrafı düzeltmek istemediğim için. Ve yukarıdan uçabilirsiniz ama önemli olan hani uçabildiğini görmeniz, yani uçabiliyorsunuz rahatça. Bunların yapımına tekrar girmiyorum. Yapımları değişmiş olabilir ama indirip deneyebilirsiniz. Çok uzun sürmesini istemiyorum zaten, detaylı bir video olacak birazcık.
Evet, aşağı doğru inelim yavaşça. Ve bunları da çıkartalım. Sırada yeni gelen subwoofer diye bir şey. Subwoofer, subwoofer ya da istediğiniz şekilde tabir edebilirsiniz. Böyle bir değişik araba diyebiliriz. Ve bunun özelliği de ses yayması. Bunun savaş modu da var. Bu şekilde bir savaş modu var. Bu da sağ tıkladığımızda bayağı ortalığı dağıtıyor. Ops. Savaş moduna girdiğinde, yani V'ye bastığımızda ortalığı dağıtıyor. Zaten o uçak hep savaş modunda olduğu için savaş modu yok onun. Böyle bir misil var. Bunun 8 tane misili var. Bakın ortalığı ne yapacağım şimdi. Bayağı yok ediyorum yani şu an. İçeri doğru girelim mi? Şuraları kapatayım bir. Oo. Kendimi patlatıyordum az kalsın. Halen daha patlatıyorum. Neyse. Bayağı delici bir gücü var, onu diyeyim ben size. V'den çıkalım. Bakın V'den çok değişik bir şekilde. Yani bütün yapabilirim bunu. Sonuçta Minecraft. Minecraft'ta ne yapıyorsunuz abi siz? Ups. Evet. Bunun bir Subwoofer Blaster diye bir silah var. Onun yapımını, yani bunun yapımını göstereyim size. Bunu ilk defa görüyorsunuz. Bu şekilde Transform Health modu gerek var. İhtiyacımız var yine. Engine. Bu şekilde. Bunda yine Energon Crystal ve Subwoofer'ın da böyle şeyleri var. Peki bu silah ne işe yarıyor elindeki? Elindeki silah da çok havalı gözüküyor, normal el gibi. Şunu çıkartırsak. Normal eli böyle, silah böyle. <laughs> Sesten anlayacağınız üzere bu bir ses şeyi yani. Bakın şöyle. Önde ot olan bir şey öldüremiyorsun. Sessin sen, ses. Tavuk çık bakayım dışarı, seni öldüreceğim. 2 vuruyor bu arada. Sınırsız mı acaba bunun şeyi? Atış şeyi. Ho, bir kere zaten bu şekilde atış yapmıyoruz. Nedeninin hakkında hiçbir fikrim yok. Mod değişik gerçekten. Hani şöyle survival oyunu geçtiğimizde mod cidden değişiyor. Hani bayağı bir değişiyor. O yüzden Create'e devam edelim. Eğilme şekli yine görüyorsunuz değişik. Zıplama şekli değişik. Eğilme şekli değişik. Ve bu subwoofer camları da parçalayabiliyor. Ve çatır çatır hiç acımadan parçalıyor. Görüyorsunuz nasıl mükemmel bir parçalama şeyi var. Evet, geldik sırada Transformer işte yeni gelen itemlar, yeni gelen şeyler var. Bloklar var daha doğrusu.
Transforming Ore zaten vardı. Bunu geçiyorum. Ama Energon diye bir şey gelmiş. Bu Energon neredeyse her şeyde kullanılıyor artık. Energon bu şekilde bulunuyor. Kristal şeklinde bulunuyor. Şu şekilde bulunuyor. Adam bunun yapımcısı zaten şu ışın kılıcı yapımcısının aynı kişi yapmış yani doğrusu. O yüzden aynı şekli vermiş. Gördüğünüz üzere zaten kırılış şekli falan da aynı. Yani aynı şekilde kullandığınızda hangisinin Energon hangisinin de lightsaber şey olduğunu anlamak biraz zor olacak. Ama bunu kırdığımızda yani böyle bir kıralım bakalım game mode'da. Size de göstereyim nasıl olduğunu. Nasıl şekilde düştüğünü göstereyim daha doğrusu. Böyle kıralım ve içinden 3 tane şey çıktı gördüğünüz üzere. Crystal Piece. Bunları nerede kullanabiliyoruz? Nerelerde kullanabiliyoruz? Görün şimdi. Strike Shark'ın enerji bow'unda Purge'un katanası vardı. Doğru, unuttuk onu ya. Purge'un katanasını unuttum. Evet, onu hemen size göstereceğim biraz sonra. Hatta bayağı da iyi yani katanası. Warp'ın Sniper'ın da silahların neredeyse hepsinde kullanıldığını görüyoruz yani. Bu Energon silahların hepsinde kullanılıyor. Ya da Energon, emin değilim nasıl kullanırsınız. Warp'ın katanasını da hazır hemen göstereyim. Şimdi aklıma gelmiş, yoksa unuturum falan, kaynar arada. Bir de Warp olayım. Olamadım çünkü bacaklarım yok. Gel buraya. Evet. Warp'ın katanası şöyle gözüküyor bakın elinde. Vuruş şekli falan değişik. Araba zaten oluyor gördüğünüz üzere. Katana herhangi bir şey yapmıyor ona. Zaten bunun laser'ı falan var. Bu Warp'ın katana. Purge'un ya. Of of. Niye Warp oldum ben? Fail abi. Heh. Bakın. Böyle sağ tıkladığınızda ileri atıyor baya böyle. O özelliği zaten var mıydı emin değilim ama hani artık şu tankken falan da sık atma özelliği var bunda da yani. Ve bekliyorsun falan, pat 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 diye atıyor. Fakat hani böyle sağ tıkladığınızda da bayağı sizi şunu mesela şuraya kadar çıkartabilir miyim bakalım. Deniyoruz. Ah. Yapabilir miyim? İşte bu. Bayağı bayağı götürüyor bu. Evet. Bu katana da bu işe yarıyor. Yapımını da görmüştük zaten, enerjini durdurup bakabilirsiniz. Evet. Transforming Stone var. Bu da Transforming Stone da bunları geliştirmede mi yarıyor? Bu Transforming Seed çok işe yaradığını biliyorum tek. Çünkü yapımı gerçekten zor. Galiba kendi kendine Transforming çıkartıyor. Bu şekilde yapılıyor ve gerçekten yapımı zor olduğu için herhalde önemli bir şey. Yani Transforming Seed'i de bir yerden yapıyorsunuz. Bunu nereye diktiğimiz hakkında fikrim yok. Öğrenirsem yorumlara, yani açıklama kısmına yorumlara falan yazarım. Onu da söyleyeyim. <sighs> Hapşuracağım.
Wow. Kustum galiba. Evet, dedektörün sesinden anlaşıldığı üzere böyle bık bık bık, yani transform yaklaşındığında bu sesi çıkartmaya başlıyor. Hop hop gidelim şuradan, gidelim gidelim gidelim. Evet. Deneme yapalım şimdi, bir çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bakın. Şurada bir transformum var. Bir de şurada bir transformum var, tamam mı? Elinizde bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Şu şekilde yapılıyor. Bu energon kristaline ihtiyacınız var. Bunu almanız için de, hatta bunu yapmamız için de you have returned out dedektörüne fuel lazım diyor. Onu da fuel de şu ya da şu, emin değilim. Ops. Energon kristali. Hangisiymiş bakalım? Emin değilim, üzerinde yazmıyor sonuçta. Neyse gidelim. Bakın. Yaklaşıyorum. Elinde olması gerekiyor tabii ki de. Halinde bir blok olduğu için nasıl az ses veriyor. Yaklaşıyorum. Yani yanında olduğu için böyle yapıyor. Uzaklaşıyorum falan böyle. Madende çok işe yarayabilir yani. Bunu maden için yapmışlar zaten adamlar. Şuraya yaklaşıyorum. Bakın yaklaşıyorum 2'de. Yan yana 2'den koyacağım bir dakika. Deli gibi ses çıkartıyor. Yani amacı da bu bunun. O kadar da değişik bir şey değil ama transform bulmak zor olduğu için artık bunu yapmak zorunda kalmış adamlar. The Cool Trap'in Flamethrower diye bir şey var. Ama Cool Trap Hero'sunu bulamadım ben. Cool Trap Hero'su yok yani şu anlık. O yüzden bunu yapmışlar ama ateş etmiyor sanırsam. Yakmıyor yani ortalığı. Flamethrower demek aslında yakmak anlamına geliyor. O yüzden Flamethrower bir işe yaramadığı için onu da buraya koyuyorum. Bu moddan bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir bölüm oldu. Detaylarına kadar girdik modun. Başka bir güncellemede tekrar devam edeceğiz ne olmuş olmamış. Çünkü bu adam sürekli güncellemesini yapıyor. Daha %50'sini tamamlamış olduğunu söyledi. Daha %50'si tamamlanmış yani. Siz düşünün artık daha neler eklenecek. Şimdilik bu kadar mod tanıtımdan. Başka bir mod tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.